Dettan Ektioğlu diye biri var, onu alayım mı?
<laughs> Ananı sikeyim, geliyorlar.
Abi.
<laughs> Bir dakika. Bak şimdi bir dakika dur taktik yapacağız bak şimdi.
Abi bunlar bir tikel.
Güzel mi?
Abi gerçekten güzel. Sen bu arabayı kullanıyordun da ondan iki tane ton arkamızda.
<laughs> Bekle bekle bekle, sıkıntı yok, dur. Kemerin bağlı mı?
Bağlı. Bağlı.
O ne lan? Lan niye sıkıyor?
Anam.
Sıkın lan.
Bekle abi, bunları bir daha hareket edelim ya.
Sık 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 sık. Buna vur, buna vur.
Lan ne oluyor? Tık falan diyor abi. Mikrofondan konuşuyor.
Kemerini bağla, kemerini bağla.
Bağlı abi, bağlı.
Polis departmanı konuşuyor. Aracını sağa çekin.
Hadi lan oradan. Gel abi, bu sefer tam korkutalım. Yanımda dur.
Tamam bir dakika duralım dur.
Şimdi at abi.
Sıkıyorlar sıkıyorlar sıkıyorlar.
Aa!
Aa!
<laughs> Abi bunlar salak.
Lan siktir. Şu merdivenden kaç. Lastik patladı.
Kaldır elleri, kaldır.
Sen.
Ananı avradını. Ha siktir gelme ya. Gelme amına koyayım. Amına koyayım. Yüzüm de açık. Çatısına çıkacak bir yer yok mu ya? Çatısına çıkacak bir yer yok mu?
Dur lan.
Bırak lan peşimi.
Dur.
Bırak.
Sakın atma lan, sakın. Hayır, hayır. Bekle bekle, geleceğiz az. Kaldı, teslim ol.
Gelme lan. Gelme.
Teslim ol.
Olmam.
Polise sıkarsın ha, utanmaz seni ha.
Oğlum müzikte o. Vallahi müzikte o memurum müzikti.
E o zaman dursana la.
<laughs> Tam niye kovalıyorsun?
E tamam dur, vallahi kovalamayacağım.
Vallahi müzikte.
Vallahi dur o zaman.
Korkuyorum. Bir şey yapmayacağına yemin et.
Vallahi.
Neye vallahi?
Sana adam yapacağım ben. Sana bir şey yapmayacağım ben. Söz vallahi.
Seni adam... Lan o nasıl laf lan memur?
Hayır, sen zaten adamsın da. İyice adam yapmaya diyorum.
İyice adam ne ya? O nasıl oluyor?
Lan dur lan dur, yeter artık ha. Çıplak vücutsun zaten, sıkamıyorum teaser.
<laughs> Ya memurum bırakın beni de gideyim ya.
<laughs> Bırak beni, bırak lan. Bırak, yorulursun böyle.
<laughs> Sen ne orası böyle ne oldu? Bak ben yorulmadım.
Memur. Ben de yorulmadım. O nasıl bir hareketti lan öyle? Kendim nasıl yaptım onu? <laughs> Ben yanınızı gibi. <laughs> Bırak beni.
Dur lan.
Memurum ben ne yaptım Allah'ını seversen ya. He?
Tamamdır. Araca bin. Bak öbür arkadaşı yakalan, sen teslim ol.
Yakalandı mı o?
Evet. Tadı kaçtı bu işin Muhsin, teslim ol.
Memurum bırakın beni. Teslim olmuyorum vallahi, olmayacağım.
Sen benim...
He.
Tadı kaçtı bu işin Muhsin, teslim ol.
Muhsin kim anlamıyorum benim adım.
La oğlum arka sokaklarda var ya, tadı kaçtı bu işin Muhsin. Sen benim blue'umu yediyor.
Memurum. O nasıl ya? Bana mı dediniz onu memurum?
Hayır yani estağfurullah, ne diyorum işte. Lan adam nereye gitti?
Şş, çaktırmayın, çaktırmayın abi.
Jet gibi ama.
Çaktırmayın. Beni görür mü? Görmedi lan. Aha. Chat. Kaç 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 kaç. Görmedi, yeminle görmedi. <laughs> Ananı avradını vallahi görmedi. Kaç lan kaç lan kaç. Kaç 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 kaç. Bıçağımı çıkarayım dur, ne olur ne olmaz. Şu çalının arasına...
Nereye kaçıyorsun Poyraz?
Ya amına koyayım nereden çıktın ya? <laughs> Deli oldu amına
Poyraz ben boşuna şey değilim ha.
koyayım. Sikeyim gelme işte, gelme.
Yeter artık.
<laughs> Gelme. Koyayım gelme.
Efendim. Kovalıyorum abi.
<laughs>
Sorun yok. Bindir aracı. Bakın.
Aha. Şş, çaktırmayın abi. Çaktırma çaktırma çaktırma. Şş, bekle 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 bekle. O amına koyayım son anda gördü lan.
Oğlum gelme işte lan. Nereye gitti lan? Aha. Chat. Abi kaçabileceğim bir yer olmalı. Şu an aramdaki mesafeyi iyi açtım. <laughs> Hayır. Hayır. Kaç. Kaç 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 kaç. Aramda dünya kadar mesafe var. Çok güzel abi. Kaç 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 kaç. O daha nerede? Oo, daha ebesinin nikahındadır. Buradan atlarsam ebesinin nikahı. Oğlum ben buraya niye geldim ya? Ama buradan atlarsam hiçbir şey olmaz herhalde. Ah! Amına. Has. Şşş, çaktırmayın abi. Lan lan. Aa!
Kaldır ellerini.
Kartuşlar, kartuşlar.
Niye tesir attın oğlum? Tamam sorun yok, al tesir hızlı. Devam et.
Siz şey demediniz mi? Olmuş.
Kalk kalk Poyraz. Devam et. Poyraz devam et. Devam et, devam et, devam et. Devam.
Memurum.
Devam et, devam et. Lan. Peki gel. Hı, tamam sonra.
Ne yaptım ya?
Ha, yakalanmak mı istiyorsun okey. Dur lan.
<laughs> Ama
Poyraz nerede? Burada.
orası ki. Tamam memurum vallahi bile tamam ya.
<laughs> Tamam sen bilirsin. Poyraz sen bana bir şey yapmadın.
Yok memurum, ne yapacağım?
Ama niye kaçıyorsun ki?
Vallahi memurum korktum ne bileyim ya.
Hadi gel bırakayım gel gel. Nereye istiyorsan bırakayım. Anahtarı versene.
<laughs> Destan şefim niye inanmıyorsunuz ya?
Belki de seni tanıdığım içindir. İçini dışını bildiğim içindir.
Yok vallahi öyle ya. Destan şefim. Yani yoksa ben sıkar mıyım ya? Uzi'yi kim bulmuş ki ben bulayım?
Sen bulursun.
Yok vallahi yok ya.
Ya sen öteki dünyada bulur gelirsin.
Hayır memurum ben yani estağfurullah. Şeyim olmaz benim ya, işim olmaz.
Görüşürüz.
Eyvallah abi sağ olun.
Emin misin?
Eminim ya.
Emin misin?
Yani
Tabii tabii. Bol bol kahve içersiniz.
Yani eski konuları açmak istemem.
ne diyeyim Destan şef?
Tabii tabii şöyle buyurun.
Yani ben emekliyken ki falanlara filanlara açmak istemem. Biliyor musun <laughs> Cemal bir ara turistik gezilere çıkan bir insandı.
Yok Destan şefim ya.
Orta Doğu'yu falan gezmişliği var. Doğru değil mi Cemal?
Yani oldu öyle bir şey de.
Tabii tabii.
Efe, sen benim memurum neden birliğine vuruyorsun birliğine?
Abi şimdi şöyle bir şey var bak, büllüğünde bir tek kalmıştı, onu alayım dedim.
Evet ya. Büllüğüme tekme attı ya.
Yanlışlıkla tekme attım abi, kusura bakmayın ya.
Hadi adam kısır kalsaydı.
Yok yok canım, ne kusuru, estağfurullah ya, olacak alt tarafı.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Ben zaten katılım ya.
Ha siktir.
Dedim onda olmasın abi.
Ha siktir.
Harbi mi lan?
Abi benim peniti kettiler ya.
Harbi mi diyorsun?
Evet abi, Paradise ketti ya.
Paradise dün öldü zaten.
Allah rahmet eylesin abi ama benim yallak gitti gene de yapacak bir şey yok.
Şşt, terbiyesizlik yapma lan.
Hak etmişsin belki. İyi neyse.
Efendim abi?
Midem bulandı. Ya bana şey diyordun ya, eline çocuk
Şşt dedim, sakin sakin.
Hı.
veririm falan diyordun da pek
Harbi
Yok
veremezsin sanki ama.
nasıl oluyor?
abi öyle bir tek.
Peki sen şey misin Ete?
Bir tane abi telefon çalıyor.
İbne misin? Ben sorayım bir de.
Eteği kıt kıt ya bir tık.
Tamam tamam. Konuşuruz konuşuruz.
Ete kitkat olmuş haberimiz yok aman abi.
Öyle olmaz kardeşim.
Adınız neydi acaba beyefendi?
Şef.
Şefim pardon.
Şey,
Los Santos Şef.
bu kim?
Poyraz.
Pardon şef herhalde.
Oğlum ben sana ibne demedim.
Saygılar.
Ne dedin?
Ben şeyin yok ya hani. Dedim sen o yoksa neysin dedim yani.
He.
Şey misin?
Abi şimdi o yok da gene erkek olmuyor muyum abi delikanlıyım.
Vallahi bak sana ibne diyen kimdi biliyor musun? Bak yemin ediyorum.
Kim?
Destan Şef.
Abi indir beni, onun amına koydum.
Vallahi.
İndir beni.
Tamam.
Abi götümü niye elliyorsun ya?
Oğlum kim elliyor?
Lan gel lan buraya.
Birinin ismi de Elis Kaya.
Hadi.
Memnun oldum.
Yani, evet.
Ha söyle.
Tepin bana ibne demiştiniz.
Ben PD'de geveze sevmiyorum yalnız, haberin olsun.
Evet.
Sonra geldiğin gibi gidersin.
Çok haklı konuş. Haklı, çok haklı.
Haklısınız şefim.
Ben şu an PD'de
Aynen.